Oh, oh, temiz temiz oldun sen, çok güzel oldun.
Bir saattir orada at yıkıyorlar, ben anlamıyorum ki. O zaman biz de bir ata gidelim, bir saat at yıkayalım. Hani ne gerek var ki yani, niye kaytarıyor?
Iy, vallahi gaz çıkardı. Farklı bir koku geldi şu an.
Çıkarıyor onu. Şöyle bir şurasını çık istersen buradan.
Hani orada bir açız diye gözlemeyle ilgili bir şey dedik. Bir algı yaratılmaya çalışıldı. Bence çok ayıp.
Dünkü o yeni gelen bayan arkadaşımızın serzenişi yapmacıktı bence. Ağlıyordu fakat gözyaşları yoktu. Zorluyordu yüz mimiklerini fakat samimiyet yoktu yüzünde. Biz onlar karşısındaki rakibiz. Hiçbir surette duygusallığa yer yok.
Asla.
Sadece ve sadece kazanmak için.
Sevinin ya, sayı aldığınızda sevinin.
Sadece ve sadece kazanmak için çıkacağız.
Survivor iki bin yirmi altıda Erkekler Haftası'nda son dokunulmazlık. Adaylara, potaya ve düelloya yön verecek oyun bu oyun. En çok sorulan soru, kim kazanacak? Bayan dikkatli olması lazım. Az kalsın düşüyordu. Bayhan önde.
Şimdi benim kendime göre tekniklerim var. Düşüyormuş gibi yapıp.
Alttan mı alışkın böyle abi?
Yok, benim kendime göre tekniğim var. Hiç herkes kendi tekniğini bulsun. Aynen. Ben değişik atıyorum.
Sağ taraf, sağ.
Sercan takım arkadaşını yanlış yönlendirdi. Allah'tan dinlemedi Deniz.
Şu an var ya, Nobre'yle bile oynayabilirim.
İşte bu özgüvene ihtiyacımız var.
Gerçekten.
Abla dışarıdan, dışarıdan, dışarıdan. Dışarıyı nereden bileyim?
Sen geldiğinden beri iyisin bizim takımda.
Sağ ol. Öyle demiyordun ama.
Karşıya! Karşıya!
Yıkanmaya kalkan ve yakalanan cici bici saçlarıyla bir Lina görüyorum şu anda.
Biz de yağlı saçlarla günü gün edelim.
Şampuanı gördüğün sonra kendinden mi geçtin?
Hani kendimi nasıl kaybettim? O an mest oldum.
At şampuanı burada.
Dermatolojik bir rahatsızlık geçirmiyorumdur umarım.
Survivor Ünlüler Gönüllüler yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.